Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız Clio bir sıfır Touch paket aracımıza direksiyon kaplama yapacağız. Aracımız sıfır. Koruma amaçlı. Clio'larda çünkü genelde bir direksiyon soyulması söz konusu oluyor. Biz hem ona istinaden hem de orijinalliği bozulmasın diye kılıf yapacağız. İki araç gidiyoruz. Daha önce de kılıf yaptığımız yere gideceğiz. Orada modelleri tekrardan çekeceğim. Fiyat güncellemesi olmuştur elbet. Çünkü en son bir yıl önce yapmıştık Megane aracımıza. Şimdi Avcılar'daki yere doğru gidiyoruz. Bakalım modeller neler var. Nasıl bir direksiyon kaplama yapacağız göreceğiz hep birlikte. Şimdi yola doğru gidiyoruz. Evet, şimdi bir tane aracımız iki bin yirmi Touch paket. Bir tane de şurada iki bin yirmi üç Touch paket. Hem buna direksiyonla kılıf hem de iki bin yirmi üç aracımıza da kılıf yapacağız. Yine geldik Avcılar'daki yerimizdeyiz. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Daha önceki videomuzda da demiştik. Buraya gelmeden bir saat öncesinden aramanız lazım. Bakalım hangi model, hangi renk yapacağız. Evet, şimdi bir direksiyonumuz bitmiş. Gördüğünüz gibi kırmızı. Biz tercih ettik çünkü kadranlar da kırmızı. Gayet şık ve güzel olmuş. Ele de bir güzel oturuyor böyle. Direksiyon gördüğünüz gibi. Dikişler kırmızı, sorunsuz bir şekilde. Biz buranın malzeme ve kalitesini çok beğeniyoruz. Şimdi, şimdi biz bu modelden yaptık. Şimdi bu modelde biz şuraları yapmıyoruz. Ama isteyen mesela şöyle bu şekil içleri de yapabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi fiyatları da üstünde. Şu kalitede sekiz yüz lira. Şunlar dokuz yüz. Şu daha şey bin lira. Böyle gördüğünüz gibi modeller. Şurada şöyle var. Şöyle bir model var. Bu da güzel duruyor gerçekten. iki bin lira. Karbon üst.
Malzemeden ve kaliteye göre, görsele göre değişiyor. Burada aynı zamanda kol dayamalar da var arkadaşlar. Ve burada isterseniz renk renk kafalıklar da var. Kırmızı, turuncu, sarı, yaptığınız dikişe göre kafalık da takabilirsiniz. Çünkü burada renk tercihi, yani hangi renk olacaksa her türlü renk seçeneğini sunuyor arkadaş. İkinci arabanın da onu da kırmızı tercih ettik.
Onu ulusal bilir ya. O değişiyor herhalde kendi içinde de abi ya. Benim mesela bunu fabrikadan
Hayalet ekran var, her şey var.
fabrikadan opsiyon koymuşlar bunu. Adam orijinal almış hani ön filmini, kamerayı, ön park sensörünü, ön ışıklarını.
Ustamız ince işçilikle çalışıyor. Ustam, ortalama bir direksiyon kaç dakika sürüyor?
Şimdi ortalama yarım saat, kırk beş dakika ve bir saat arası. Bu süreler neden uzuyor? Bazı araçlarda orijinal kaplama yapıyoruz. Şu aralara kadar uzanıyor.
He.
Bazı araçlarda yarım kaplama yapıyoruz. Müşterinin isteğine bağlı.
İsteğine göre.
Evet. Yani tam kaplama yapalım derseniz ortalama bir saat. Bu şekilde yarım kaplamada yarım saat sürüyor. Tabii bunlar...
Şu an bu, özür dilerim.
Buyurun.
Bu bizim yaptığımız bu üründe kalite, aşınma, onunla ilgili de biraz.
Uygulama ortalama bir yıl garantili ama dört beş yıl kullanım ömrü var.
Evet.
Kullanılan malzeme ithal malzeme, ithal suni deri diye geçer. Spor model bu yaptığımızda dediğim gibi yüzük vesaire kullanmazsanız, darbe almazsa dört beş yıl çok rahat bir kullanım ömrü var.
dört beş. Ya zaten bu Clio'larda biraz bir otuz binde falan şeyi var.
Yani kullanılan malzemeden kaynaklanıyor.
Ee, bir evet.
Bir de tabii kullanıcı da çok büyük etken.
Tabii.
En önemlisi kullanıcı. Kullanıcı ne kadar düzgün kullanırsa o kadar ömrü uzuyor.
Gördüğünüz gibi gayet arabanın bence bir kaderi değişiyor ya.
Yani genelde sıfır araçlara uyguladığımızda üç M bant kullanıyoruz altına. Herhangi bir şekilde böyle sıcakta dönmesin, oynamasın diye.
Atma matma. He.
Altına kesinlikle zarar vermez.
Biz burada da kırmızıyı tercih ettik. Ustamız da kadranlar da kırmızı olduğu için oradan bir fikir verdi bize. Teşekkür ediyoruz.
Güle güle kullanın, ayağınıza sağlık.
Eline sağlık. Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi bir aracımız sıfır. Bir aracımız da iki bin yirmi taç paket ikisi de. Yine adresimiz Ada Deri Direksiyon. Gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederiz. Bu telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Evet, kafalıkları da kırmızı yaptık. Gördüğünüz gibi güzel bir uyum sağladı. Uzun yolda falan güzel oluyor kafalık. Gayet de etli, dolgun, güzel bir yapısı var. Kafalık da tercih edebilirsiniz.